Ülkemizin her yerinden yardımları kazasız belasız ulaştırmayı nasip eylesin diyorum.
Kütahya Belediyesi ve İl Özel İdaresi'nden görevli alanında uzman 23 kişi deprem bölgesinde enkaz kaldırma görevini yerine getirmek üzere gönderildi. İki otobüs olacak şekilde 23 kişilik ekip ekipmanlarıyla bölgeye uğurlandı. Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık ekibin özellikle su ve kanalizasyonla enkaz kaldırma faaliyetleri yürüteceklerini söyledi.
Kütahya Belediye'mizin ve İl Özel İdaremizin nitelikli teknik personelinden oluşan 23 kişilik ekibimizi özellikle su ve kanalizasyon faaliyetleri, enkaz kaldırma faaliyetleri konusunda birikimli, deneyimli kardeşlerimizi dualarla deprem bölgesine uğurluyoruz. Allah sağ salim gidip gelmeyi ve orada faydalı hizmetler yapmayı nasip eylesin. Rabbim devletimize, milletimize güç kuvvet versin. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Arkadaşlarımız iki otobüsle yola çıkıyorlar. İnşallah oradaki faaliyetleri tamamladıktan sonra geri dönecekler.